Wait, I can take the pain. I will surrender, let me go on a new adventure.
Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Bugün ormandayız. Dağ bisikletinin hak ettiği yerdeyiz. Şöyle arkamız güzel bir orman. Kent ormanındayız. Şimdi şurada sürmek çok sarmıyor açıkçası. Şu yukarılarda böyle değişik yerler, aralar bulmaya çalıştım. Şurada bir tane güzel zikzaklı bir tepe var. Oradan bir şöyle inmeyi düşünüyorum. Bir de şu aralardan şöyle gideceğim bakalım. Beraber sürelim. Ara ara böyle gelirim buraya boş zamanlarımda. Şöyle birlikte bir rota bakalım. Böyle bir yer buldum. Bakalım, yerde çok fazla kozalak var. Dal parçası var. Düşmezsek iyi. İnanılmaz batıyor yerler. Buralarda böyle süre süre ben buraların şey olacağını düşünüyorum açıkçası. Düzeleceğini. Oh, güzeldi. <laughs> Güzeldi ama burada tabii ki de lastik patlatmamak lazım. İnen adam diyorum çıkar da değil mi? <laughs> Güzel ama yol bitiyor orada. Yol bitmeydi. Güzel olurdu. Bakın burası bir böyle bir ne nedir buna? Rüzgar mı süpürmüş burayı? Çok fazla şey yok burada. Kozalaktır. Dal parçasıdır yok. Oh! Harika geçtim ha. Ah. Ve çıktık tekrardan. Harika ya. Sürün arkadaşlar, ormanda sürün yani. Bu ormanda sürmek o kadar güzel bir şey ki. Buradan güzelliği inilir bu arada.
Şöyle düz çıksak ne olur acaba? Hava tam öğlen. O yüzden böyle açıklıkta sürmek çok sıcak oluyor. Zaten terliyorsunuz. Tepeye biraz çıkalım. Sonra oradan bir inelim. Arkadaşlar şu anda bakın boş konuşuyorum. Hemen aşağıdan videoyu beğenirseniz boş konuşmam sırasında. Bir de hemen şu anda aklınızda bir tane yorum varsa onu da yapıştırıverin. Ha bir de hiç bunları yapmayıp bir de abone olmayanlar varsa ya bir de bir abone olun ya. Çok zor değil değil mi? Neyse. Burası yalnız var ya bayağı eğimli. Nedense bu eğim bu videolarda gözükmüyor. Burası düz yol gibi gözüküyor size. Yordu. Oo, bayırda vites atmak. Sonucu bu. Manzara böyle. Manzara süper. Hadi inelim. Yolda bir tane taş gördüm. O taşa çarpmazsak iyidir. Evet, şu taştan bahsediyorum. <laughs> Çıkması, çıkması çok şey ama inmesi harika ya. Gerçekten harika.
Bakın bir tane maske atılmış yere, onu gördüm. İlk çöplerden. Ama burası çok yakın kısım üniversiteye, o yüzden birileri gelmiş olabilir buraya. Ama genel olarak çöp şeyi güzel. Aşırı bir çöp yok. Bu bizi mutlu ediyor. Tabii dediğim anda gördüm bir tane de. Şimdi böyle bir doğaya geldiğiniz zaman ya böyle tertemiz görmek o kadar güzel ki. Ya bunu çöpe atan adam da bir atmasa, onun gibi adamlar atmasa diyecek ki ya bu doğa ne kadar güzelmiş. Buralara böyle duvar örmüşler iki tane. Bunlar ne duvarı hiçbir fikrim yok. Buraya ya sabah vakti geleceksin. Bakın bisiklet izleri var burada. Buraya keyfini bilen insanlar gelmiş bisiklet sürmeye. Buraya ya sabah vakti geleceksin ya da akşamüstü geleceksin. Böyle öğle sıcağında biraz kavuruyor. Bir de bu kent ormanının bazı yerleri, yani bu kısımları toprak e, aynı kum gibi. Bu da çok yoruyor pedal çevireni. Bildiğiniz kum. Hem hız yaptırmıyor hem giderken çok yoruluyorsunuz. Tabii böyle yerlere gelirken güvenliğimizi de almamız gerekiyor. Çünkü buradan ne çıkacağı belli olmaz. Bilmiyorum ayı mayı var mıdır burada? Ayı zannetmiyorum ama yani, yani vardır yani illaki bir şeyler. Şurada sürerken karşına çıksa ne yapacaksın? Toprak olmuş kum gibi zaten. Sahil gibi olmuş. Bir de kayboluyormuşum burada. Buradan eğim aşağıya doğru dönüyor. Şu aşağısı nereye gidiyor? Ben oraya bir bakacağım. Orayı merak ettim. Şurası. Aynen şurasını merak ettim. Buradan gelirsek sağa döneceğiz. Tekrardan.
Şimdi size rüzgar sesi vuruyor olabilir. Ama gerçekten arkadaşlar, hani diyorsun kaybolur muyum ormanda? Olmam. Küçücük yer. İçine girince gerçekten o işler değişiyor. Kaybolmam dedikten sonra da kaybolma ihtimalim var. O yüzden böyle geldiğiniz yerlere mutlaka bildiğiniz yerlere gelin. Burası neresi lan? <laughs> Kavanoz atmışlar. Toprak. Bakın size ben bir toprağı göstereyim. Toprak böyle aynı deniz kumu düşünün. Sahil. Onun gibi böyle bazı yerler. Bu da gereksiz bir yorgunluk yapıyor insanda. Şuradan ters döneceğim ben. Şu aşağıdan artık çıkacağım. Buralarda tel, çivi hepsi vardır. O yüzden şöyle bisikleti patlatmadan. Lan ben şantiyenin içine girmişim. Nasıl çıkacağız buradan? Güvenlikçi de var orada. Şöyle çaktırmadan şuraya gireyim bir. Bu güvenlikçi de gitmiyor ki. O arkası dönükken ben şöyle sol yapsam şuradan kaçarım herhalde. Ay onun arkası dönük şu anda. Aha. Abi ben tam çıktım, adam arkasını döndü ya. Böyle bir şey olabilir mi? Evet, geldik yolun sonuna. Şuradan inelim hadi artık. Bu üniversitede okuyorum ama burayı bilmiyorum. <laughs> Burası hastanenin arkası. O yüzden buralara gelmedim yani burada. Allah düşürmesin diyelim. Düşürenlere de acil şifalar versin.
Evet, böylelikle bu videomuzu kapatalım. Rüzgar vurmuş olabilir. Artık yapacak bir şey yok çünkü aksiyon sporu bilmem ne sporu yapıyoruz. Ormanda, orada burada. Arkadaşlar dediğim gibi kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere diyelim.